Şöyle bir şey diyor. Efendim işte ABD izin vermeseydi Karabağ'ı alamazdık. Efendim ABD izin vermeseydi Suriye'ye giremezdik. Bakın ben bunlara katılmıyorum. Şimdi biz anlattığımızda hemen diyorlar ki ya efendim işte tamam da siz de uçuyorsunuz kaçıyor. Ya kardeşim uçup kaçmanın alemi yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Azerbaycan'a desteğini verdi ve İHA'lar, SİHA'lar karşısında Rusya da çaresiz kaldı, Ermenistan da çaresiz kaldı. Ha burada denklemde farklı olaylar vardı. Evet, mesela Türkiye o denklemi çok iyi kullandı. Hangi denklemi? Bir, kardeşim Paşinyan kimin adamıydı? Batı'nın adamıydı. Yani Soros'un adamıydı.
Soros'un adamıydı.
ABD'nin adamıydı, İngiltere'nin adamıydı. Yani Batı'nın adamıydı. Şimdi ve Putin'le geçinemiyordu. Bu kadar basit. Yani denklem bu. Şimdi geçinemiyordu. Bir, Putin zaten Paşinyan'ın burnunun sürtülmesini istiyordu. Tamam mı? Ve o burnunun sürtülmesini de Azerbaycan Savaşı'yla denedi.
Evet.
Ve dedi ki gördün mü bakın ben sana hamilik yapmadığım sürece seni burada yerler dedi. Türkiye de bundan faydalandı. Yani Rusya ile Ermenistan arasındaki bu hasımdan, daha doğrusu Putin'le Paşinyan arasındaki bu hasmı, çekişmeyi kullanarak Azerbaycan'a verdi desteği. Azerbaycan da ondan faydalandı.
Yani bizim sanki hiçbir hareket alanımız yokmuş gibi konuşulmasın.
Toprakları aldı. Mesela bu işte. Yani kardeşim tamam iyi de şimdi iç siyasetle yani dış politikayı birbirine karıştırmayın. Bakın AK Parti'nin bu hükümetin Orta Doğu politikasını eleştirdik mi? Eleştirdik. Evet. Yanlış yaptı dedik mi? Yanlış yaptı dedik. Efendim Suriye'de yanlışları var mı? Var dedik. Ama yani şimdi izleyici şunu beklemesin. Ya her şeyini eleştirin. Böyle bir şey yok kardeşim.
Ya bizden ya ondan mantığı sakat, ya
Böyle mantığı yok yani. Ben
Doğru ya doğru, yanlışa
ya
yanlışa yanlış kardeşim.
yanlış.
Doğruyu kim yaparsa alkışlarız. Yanlışı da kim yaparsa eleştiririz. O